Selamlar. Bugün sizin için elimizdeki kaynakları kullanarak oldukça özel bir bitkiyi konuşacağız. Yucca gloriosa.
Evet, oldukça heybetli bir bitki.
Aynen. Kaynaklarınızda bu bitkiye dair blog yazıları var, detaylı üniversite raporları, bakım rehberleri bayağı kapsamlı yani.
Hı hı.
Belki onu görkemli çiçeklerinden dolayı avize çiçeği olarak duydunuz. Belki de daha sert yaprakları yüzünden İspanyol hançeri olarak.
İki isim de çok yakışıyor aslında.
Değil mi? İşte bu isimler arasındaki ilginç tezat ve bitkinin neden bazı kaynaklarda yaşayan heykel olarak tanımlandığı, bugün sizin için bu kaynakları didikleyerek bu sırları ortaya çıkaracağız.
Harika olur.
Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Bu bitkiyi gerçekten de adıyla müsemma, yani şanlı, isminin hakkını veren çok yönlü ve karakteri var.
Şu isim meselesiyle başlayalım o zaman. İspanyol hançeri. Nereden geliyor bu sert isim?
Şöyle söyleyeyim, bitkinin yapraklarına bakınca hemen anlaşılıyor. Kılıç gibi düşünün, uzun, oldukça sert ve ucu sivri bir dikenle bitiyor.
Oo, tehlikeli yani.
Yani dikkat etmek lazım dokunurken. Yaklaşık 30 ila 70 santim uzunluğunda olabiliyor bu yapraklar. Gerçekten hançer gibi.
Anlıyorum. Oldukça savunmacı bir yanı var. Peki ya o zarif avize çiçeği ismi? Hani tam tersi gibi duruyor.
İşte o da bitkinin diğer yüzü. Yaz sonu veya sonbahar gibi bitkinin tam ortasından bazen 2,5 metreye kadar uzayabilen müthiş bir sap çıkıyor.
2,5 metre mi? Vay canına.
Evet ve bu sapın üzerinde yüzlerce böyle aşağı doğru sarkan çan şeklinde kremsi beyaz çiçekler açıyor. Yani tam bir görsel şölen.
Gerçekten bir avize gibi o zaman.
Aynen öyle. İşte bu yüzden avize çiçeği denmiş. Yani bitki hem sert, keskin bir savunmaya sahip hem de inanılmaz zarif çiçeklere. Bu zıtlık onu gerçekten özel kılıyor bence.
Müthiş bir ikilem gerçekten. Peki bu yaşayan heykel dediğimiz form, o nasıl oluşuyor? Boyutları ne kadar etkileyici olabiliyor demiştin?
Şimdi gençken genellikle gövdesi pek belli olmuyor. Yerden çıkan bir yaprak rozeti gibi. Ama zamanla odunsu kalın bir gövde geliştiriyor. Bu gövdede yaprak kümesini yukarı taşıyor. İç mekanlarda genellikle 1,5-1,7 metre civarında kalıyor.
Ama dışarıda daha mı büyüyor?
Evet, doğal ortamında veya bahçede uygun koşullar bulursa 5 metreye kadar boylanabiliyor.
5 metre. Gerçekten heykel gibi.
Aynen, bu yüzden yaşayan heykel tanımı çok yerinde bence.
Ana vatanı yani doğal yaşam alanı nasıl bir yer tam olarak?
Ana vatanı Amerika Birleşik Devletleri'nin güneydoğu kıyıları. Yani Kuzey Karolina'dan Florida'ya uzanan Atlantik kıyı şeridi.
Kıyı şeridi deyince
Evet, düşününce oralar kumsallar, kum tepeleri, bol rüzgar, tuzlu sprey, yoğun güneş ve besince oldukça fakir topraklar demek.
bayağı zorlu şartlar.
İşte bu melez gücü sayesinde bu zorlu koşullara mükemmel uyum sağlamış. O kadar dayanıklı ki yani Akdeniz kıyıları, Tunus gibi dünyanın farklı yerlerinde bahçelerden kaçıp doğallaşmış, kendi kendine yeten popülasyonlar oluşturmuş.
Vay be, istilacı olma potansiyeli de var mı peki?
O kadar değil neyse ki.
Peki, evde veya bahçede yetiştirmek isteyenler için kaynaklardaki en kritik öneriler neler? Bu dayanıklılık bakıma nasıl yansıyor?
Evet, genel olarak bakımı kolay kabul ediliyor ama püf noktaları var tabii.
En önemli kelime doğal habitatını taklit etmekten geliyor: drenaj.
Drenaj yani toprağın suyu tutmaması.
Aynen öyle. Suyu asla tutmaması, hızla akıp gitmesi gerekiyor. Köklerinin ıslak kalmasına kesinlikle tahammülü yok bu bitkinin. Bu bir numaralı kural.
Tamam, drenaj cepte. Başka olmazsa olmazlar neler?
Bol güneş ışığı istiyor. İç mekanda yetiştirecekseniz en aydınlık köşe, mesela güneye bakan bir pencere önü ideal olur.
Dışarıda da tam güneş mi sever?
Tam güneşi sever ama kısmi gölgeyi de tolere edebilir. Toprak konusunda ise yine drenaja dönüyoruz. Suyu iyi süzen, gevşek yapılı topraklar lazım. Hani kaktüs sukulent karışımları olur ya.
Evet, evet.
Onlar veya bol kum, çakıl, perlit eklenmiş topraklar uygun. Ve en kritik konu, sulama. Bakın burası çok önemli.
Dinliyoruz.
Toprak tamamen kuruduğundan emin olmadan asla sulanmalı. Kışın çok daha az suya ihtiyaç duyar. Yani aşırı sulama bu bitkinin gerçekten en büyük düşmanı diyebiliriz.
Anladım. Kurudukça su vereceğiz. Peki sıcaklık, soğuğa dayanıklı demiştin.
Evet, sıcaklık konusunda oldukça esnek. Hem sıcağı seviyor hem de şaşırtıcı derecede soğuğa dayanabiliyor. Kaynaklarda -15 derece, hatta daha altına bile dayandığı yazıyor.
Gerçekten mi? Müthişmiş.
Hı hı.
Anlaşıldı. Yani anahtar kelimelerimiz iyi drenaj, bol ışık ve az su, öz su. Peki bu güzel bitkiyi sevdiklerimizle paylaşmak istersek, kaynaklar çoğaltma konusunda ne diyor? En pratik yöntemler hangileri?
Çoğaltması da nispeten kolay sayılır. En yaygın ve genellikle en başarılı yöntem yavru ayırma.
Yavru ayırma.
Evet, ana bitkinin dibinden çıkan, böyle kendi kökleri oluşmuş küçük yavrular olur. Onları dikkatlice ayırıp yeni bir saksıya dikmek yeterli. En kolay yol bu genelde.
Başka yöntemler de var mı?
Var tabii. Bir diğer popüler yöntem gövde çelikleri. Olgun bitkilerden alınan yaklaşık 10-15 santimlik gövde parçaları kullanılıyor.
Nasıl yani? Gövdeden mi kesiliyor?
Evet, kesilen parça birkaç gün kurumaya bırakılıyor. Hani çürümeyi önlemek için nasırlaşması beklenir. Sonra nemli ama iyi drene olan toprağa dikilerek köklendiriliyor.
Anladım. Başka?
Kaynaklarda yapraktan çoğaltma veya tohumdan çoğaltma gibi başka yöntemlerden de bahsediliyor ama bunlar daha zahmetli ve başarı oranı daha düşük olabilir. Yavru ayırma ve gövde çeliği en güvenilir yollar gibi görünüyor.
Pratik yöntemleri öğrendik. Peki ya sağlık durumu? Bu kadar dayanıklı dedik ama hiç mi sorun yaşamaz? Nelere dikkat etmeliyiz?
Çok doğru bir nokta, ne kadar dayanıklı olsa da yanlış bakım koşulları, özellikle de o en başta konuştuğumuz fazla sulama ve kötü drenaj sorunlara yol açabiliyor maalesef.
En büyük tehlike ne peki?
En büyük tehlike kök çürüklüğü. Çok hassas bu konuda. Belirtileri yapraklarda sararma, gövde dibinde yumuşama ve kötü koku.
Tedavisi var mı?
Tedavisi zordur açıkçası. Çürük kısımları temizlemek, mantar ilacı uygulamak, tamamen kuru ve yeni toprağa dikmek, sulamayı kesmek bayağı uğraştırır. O yüzden önlemek en iyisi. Doğru sulama ve toprak seçimi hayati önem taşıyor.
Anlaşıldı. Başka hastalıklar?
Bunun dışında çok nemli ve havasız ortamlarda yapraklarda bazen mantar lekeleri görülebilir. Ama iyi hava akımı sağlamak ve yaprakları ıslatmamak bunu genellikle önler. Zararlılar konusunda ise sert yaprakları caydırıcı olsa da evet, stres altındaki bitkilerde bazen yaprak biti, unlu bit gibi sorunlar olabilir.
Yine de gelebiliyorlar mı?
Ama genel olarak oldukça dirençli bir bitki olduğunu söyleyebilirim.
Yani sorunların çoğu aslında bizim bakım hatalarımızdan kaynaklanıyor. Önlem almak en iyisi. Peki bu bitkinin sadece fiziksel özellikleri mi ilginç? Kaynaklarda kültürel ve tarihsel önemine dair de çarpıcı bilgiler vardı. Özellikle yerli Amerikan kullanımı çok dikkatimi çekti.
Kesinlikle. Yucca sadece bir süs bitkisi değil, Amerika'nın yerli halkları için tam bir hayat kaynağıymış adeta.
Nasıl yani?
Kaynaklar bitkinin neredeyse her parçasının değerlendirildiğini anlatıyor. Mesela çiçekleri ve bazı türlerinin meyveleri besin olarak tüketilip kökleri un yapımında kullanılmış.
Vay canına.
En önemlisi belki de yapraklarından elde edilen inanılmaz dayanıklı lifler. Bu liflerle ip yapmışlar, sepet örmüşler, sandalet, hatta kumaş dokumuşlar.
Müthiş bir malzeme kaynağıymış.
Aynen. Bitmedi, köklerindeki doğal köpürtücü madde olan saponinler sayesinde sabun ve şampuan olarak kullanmışlar.
Doğal temizlik ürünü.
Evet, ayrıca bu saponinlerin anti-enflamatuar özellikleri nedeniyle geleneksel tıpta da kullanmışlar. Eklem ağrıları gibi rahatsızlıklar için mesela. Adeta doğanın onlara sunduğu bir hediye paketi gibiymiş yuka.
Gerçekten inanılmaz bir çok yönlülük. Sadece hayatta kalmak için değil, günlük yaşamın her alanında kullanılmış resmen. Peki Avrupa'daki hikayesi neydi? Orta Çağ'da kötü ruhları kovduğuna inanılması gibi ilginç detaylar da vardı sanırım kaynaklarda.
Evet, bir kaynağınızda Muhiko blogudu sanırım, Orta Çağ Avrupa'sında kötü ruhları kovduğuna inanıldığı için şato girişlerine dikildiğinden bahsediliyor.
İlginçmiş.
Sonra Victoria döneminde ise o mimari ve egzotik görünümüyle bahçelerde bir statü sembolüne dönüşmüş. Yani hem mistik bir anlam yüklenmiş hem de estetik bir değer olarak görülmüş zamanla.
Geçmişteki bu zenginliğin günümüze bir yansıması var mı peki? Modern dünyada yuka ne ifade ediyor? Hala bir önemi var mı endüstriyel veya sembolik olarak?
Var, var. Sadece tarihi bir anı değil. Günümüzde de hem sembolik hem de endüstriyel anlamda önemi devam ediyor. Sembolik olarak mesela yeni başlangıçları, bağlılığı ve pozitif enerjiyi temsil ettiğine inanılıyor bazı kültürlerde.
Güzel anlamlar yüklenmiş. Peki ya endüstriyel?
Daha somut olarak o bahsettiğimiz kimyasal bileşenleri, özellikle saponinler, modern endüstride de kendine ciddi bir yer bulmuş.
Saponinler demiştin, yerli Amerikalıların sabun olarak kullandığı madde. Günümüzde nasıl kullanılıyor tam olarak?
Çok çeşitli alanlarda kullanılıyor, gıda ve içeceklerde, mesela bazı köpüklü içeceklerde doğal köpürtücü olarak, hayvan yemlerinde koku ve amonyak salınımını azaltarak hem hayvan sağlığını hem de çevre koşullarını iyileştirmek için.
Hayvan yemlerinde bile mi?
Evet, tarımda toprağın suyu daha iyi tutmasını sağlayan doğal bir ıslatıcı ajan olarak, hatta anti-enflamatuar potansiyeli nedeniyle besin takviyelerinde özellikle eklem sağlığına yönelik ürünlerde karşımıza çıkıyor.
Yani o doğal sabun günümüzde birçok farklı endüstriyel probleme çözüm sunuyor anlaşılan.
Kesinlikle, doğanın kimyası iş başında.
Peki ya o inanılmaz dayanıklı lifler, hani ip, sepet falan yapılan, günümüzde onlardan da faydalanılıyor mu?
Evet. Özellikle sürdürülebilirlik ve çevre dostu malzemelerin ön plana çıktığı bu dönemde yuka lifleri yeniden keşfediliyor diyebiliriz.
Nasıl kullanılıyor peki?
Bu doğal selülozik lifler yüksek dayanıklılıkları sayesinde tekstil, kağıt ve özellikle otomotiv gibi sektörlerde kullanılan biyokompozit malzemelerin üretiminde değerli bir ham madde.
Petrol bazlı sentetik liflere harika bir doğal alternatif sunuyorlar.
Otomotivde bile kullanılması ilginçmiş.
Evet, hem hafif hem dayanıklı olduğu için. Yani hem geleneksel bilgelik hem de modern teknoloji bu bitkide buluşuyor aslında.
Bir de bazı kaynaklarda nema çiçek gibi hava temizleme özelliğinden bahsediliyordu, değil mi?
Evet, doğru. Bazı kaynaklar yukkanın iç mekanlardaki formaldehit, benzen gibi zararlı uçucu kimyasalları filtreleyerek havayı temizlemeye yardımcı olduğunu belirtiyor. Bu da onu ev ve ofisler için sadece güzel değil, aynı zamanda işlevsel bir seçenek haline getiriyor.
Hem estetik, hem dayanıklı, hem faydalı hem de havayı temizliyor. Daha ne olsun?
Ama
Bu kadar faydanın arasında dikkat etmemiz gereken bir nokta var mıydı? Kaynaklarda önemli bir uyarı dikkatimi çekti. Özellikle evcil hayvanı olanlar için.
evet, bu gerçekten çok ama çok önemli bir konu ve altını iyice çizmek gerekiyor. Kaynakların hemen hepsi uyarıyor. Yukka içerdiği saponinler nedeniyle kediler, köpekler ve atlar gibi birçok evcil hayvan için zehirlidir.
Zehirli mi? Ne gibi etkileri oluyor?
Yapraklarını veya diğer kısımlarını yemeleri halinde kusma, ishal, salya akıntısı gibi sindirim sorunlarına, hatta daha ciddi durumlara yol açabilir. Maalesef.
Eyvah! O zaman evde hayvan besleyenler ne yapmalı?
Yani evinizde meraklı patili dostlarınız varsa yukkayı onların kesinlikle ulaşamayacağı bir yerde tutmak hayati önem taşıyor. Yüksek bir yere koymak veya o odaya girmelerini engellemek gibi.
Anlaşıldı. Bu çok kritik bir uyarı. İnsanlar için durum nedir peki? Bizim için de zehirli mi?
İnsanlar için genellikle ciddi bir risk oluşturmaz ama yine de yenmesi önerilmez. Mide rahatsızlıklarına neden olabilir. Özellikle küçük çocukların erişemeyeceği yerde bulundurmakta fayda var tabii. Yani özetle güzelliğine ve faydalarına hayran kalalım ama onu yemekten veya yedirmekten kesinlikle kaçınalım.
Bu uyarı için teşekkürler. Gerçekten kritik bir bilgiydi. Peki son olarak piyasada veya bahçelerde farklı görünen Yucca gloriosa çeşitleri var mı? Ya da sıkça karıştırıldığı başka türler?
Var tabii. En popüler ve bence en göz alıcı olanı Yucca gloriosa variegata.
Variegata. Ne farkı var?
Onun yaprak kenarları sarı veya kremsi beyaz alacalıdır. Hatta soğuk havada pembemsi bir renk de alabilir. Oldukça dekoratiftir. Bakımı ana türle hemen hemen aynı.
Güzel görünüyordur eminim. Peki karıştırıldığı türler?
Evet, sıkça karıştırıldığı bir akrabası var. Hani melez demiştik ya, ebeveyn türlerden biri olan Yucca filamentosa, namı diğer iplikli avize çiçeği.
Onun farkı ne peki? Nasıl ayırt ederiz?
Temel fark şu, filamentosa genelde gövdesizdir. Yani yapraklar direkt yerden çıkar. Yaprakları Gloriosa'ya göre daha yumuşaktır ve en belirgin özelliği yaprak kenarlarında böyle beyaz iplikçiklerin bulunmasıdır.
Ha, iplikleri var yani.
Aynen. Gloriosa ise zamanla belirgin bir gövde yapar, yaprakları daha serttir ve o iplikçikler yoktur. Bu küçük detaylar doğru bitkiyi seçmek veya tanımak için önemli olabilir.
Harika bilgilerdi. Gerçekten de Gürşanlı adını her anlamda hak eden bir bitkiyle karşılaştık bugün. Kaynaklarınız sayesinde onun sadece bir yaşayan heykel olmadığını anladık.
Kesinlikle.
Zorlu koşullara meydan okuyan bir melez olduğunu, tarih boyunca insanlığa nasıl yoldaşlık ettiğini ve günümüzde bile bize ne kadar şaşırtıcı faydalar sunduğunu gördük.
Umarız bu detaylı inceleme Yucca Gloriosa'nın bu çok katmanlı hikayesini sizin için daha anlaşılır kılmıştır.
Belki bahçenizdeki veya evinizdeki yukaya artık biraz daha farklı bir gözle bakarsınız.
Ya da belki yeni bir bitki arayışınızda bu bilgiler size yol gösterir.
Aynen öyle.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Bu kaynakları incelerken aklıma takılan ve sizinle de paylaşmak istediğim bir son düşünce var aslında.
Nedir, merak ettim.
Hani Yucca Gloriosa'nın başarısının temelinde iki farklı türün en iyi özelliklerini birleştiren o melez kökeni yatıyor dedik ya.
Evet, melez gücü.
İşte o farklılıkların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bu dayanıklılık, bu uyum yeteneği, bu melez gücü acaba sadece bitkiler alemine mi özgü? Yoksa yani doğanın bu stratejisi çeşitliliğin ve birleşmenin gücüne dair bize daha geniş bir ders veriyor olabilir mi?
İlginç bir bakış açısı.
Üzerine düşünmeye değer, değil mi? Belki de farklılıkların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bu üstünlük sadece bitkilere özgü bir durum değildir.